Ben ne böyle güleş Tutarız. Valla. Sen Sivaslıysan ben de Çorumluyum. Başkanım var. Başkanım var. Başkanım hatırası için. Ben armudun iyisini yerim. <laughs> Armut ne? O bir tek. Armutu ne yer biliyor musun? Ne ya? Bilmiyorum. Buyur. Söyle söyle. <laughs> Yok başkanım var. Abi söyle. Bir saygısızlık. O. Bırak başkanı şimdi. Başkan sensin. Demeyim demeyim. Armudun iyisini kim yer? Kaylar yer. Kaylar yer. Yok. Ben. Armudun <gülüyor> iyisini <gülüyor> kim yer? Demeyim. Yaş gel. kaç? Yaş 51 doğumluyum. Yani? Yani 70'in üstünde. 71 yaşındasın. Doğrudur efendim. Pehlivanlık var mı? Gençliğimde her adam yıkamıyordu beni. Ciddi mi söylüyorsun? Vallahi diyorum. Beni gözüne kestiriyor mu? Yok gelsin. Hı -hı. Seni sıksam sıkılmaz. Ama ben öyle değilim. Yaşlıyım. Bırak bırak. Sen de sıkısın maşallah. Ne? Davar geliyor. Ha koçları getir. Kim getiriyor? Yasin getiriyor. Hı -hı. Oğlu mu? Evet. Gel karşılayalım o zaman. Evet değerli dostlarımız Kangal'daki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi Türkiye'nin en kaliteli koçlarını karşılayacağız. Yasin evladımız getiriyor. İsim ne abi? Aziz amca. Aziz amca. Heh. Soy ismin amca mı? Yüksek. Evet. Aziz Yüksek. Sivas'ın dağları tümsek. Ekranlara geliyor Aziz. Yüksek. Yüksek. Evet koçlar da geliyor değerli dostlarımız. Heh. Abi bunlar ne koçu? Bunlar Kangal'ın has koçları. Kangol'un Kangal. Akkaraman Ak evet. Karaman. Ak Karaman. Ak Karaman. Abo. Ak Karaman koçu değerli dostlarımız. Şu anda sularını içecekler. Şöyle fazla da ürkütmeyelim. Biz o tarafa doğru dönelim. Abi bu şimdi Ak Karaman koçu mu? Evet. Kangal Ak Karaman. Yani cinsi, ırkı, Sivas, Kangal. Kangal. Abi bunda nasıl bir kuyruk var böyle ya? Yahu. <laughs> Kaç kilo gelir bir kilosuna kilo gelir? bak da yani en aşağı 160'tır. Değerli dostlar yalnız ne yapmışlar biliyor musun? Bütün koçlara Ay yıldız mührü vurmuşlar e, tabii Türk oğlu Türk. Vay Aziz abi. Abi maşallah bu ne böyle yak olsun. <laughs> <Hayda. Ortalık gülüyor> <garisi> ya olsun gibi ya. Ayda ortalık karıştı değerli dostlar. Gel gel içeriye. O aralayabilir. <laughs> <de>, <bir. gülüyor> tabii içeriye. <yaygın. gülüyor> <Kusurluğun gülüyor> <Kup, gülüyor> <Kup, gülüyor> <kuruyor> evet abi şimdi kangalak kale abi, abi ne abi söyle abi. Özellikleri Kangalak Karaman özelliği 17 kaburgadır. 16 kaburga. 17 kaburgadır. Yani kaburga nasıl oluyor? Kaburga bir tarafta. Örnek 16. Normal koyunda 16, 16. koçta kaç 16. tane var ki? Normalde 12-13 kaburgadır tek tarafta. Evet. Bunda Ama Kangal Akkaraman'ın özelliği vücut yapısı, fizik, kafa, kulak, ayaklar, eee kaburgası bir tarafta 17, 17. tane Ne 32? 16 17. Kaburga 32 kaburgalı. Saydın mı abi? Evet efendim. Say abi. Bir koyunum öldü. Özellikle başkan geldi. E, Konya Üniversitesi'nden Selçuk Üniversitesi'nde koyunumuz projeli 20 evet. yıldır e, evet. veterinerimiz var, hocamız var Beyti Coşkun. Veterinerimiz var Necip Kılıç. Abi şunu mu söylüyorsunuz şimdi? Türkiye'nin en iyi koyun ve keçili koyunu. Kangalda mı? Diyor? Evet Kangal'da efendim. Aynı. Evet. Peki bu kaç kilo? Canlı ağırlık 150-160 kilo, kilo gelir. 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 şu. Yarıya böl gene eti çıkar kaç olur? Peki bunlar abi damızlık kilo. mı yoksa bunların koyunu, koçu, damızlık. mesela koyunu var mı bunun? Var. var. Kaç kilo var, süt, süt, süt veriyoruz abi? abi. Biz sağmıyoruz efendim. Sağ ne abi. yapıyorsun? E, Kuzusu emiyor, dolanıyor. Kuzu emiyor Yani koç yetiştiriyorsun sen. Koç, koyun, evet damızlık. Evet. Değerli dostlar yemin evet. ediyorum bunu var ya büyük baş niyetine iki kişi paya girer yani ha. Evet. Abi 150 Aynı kiloya yakındır. 50-60 tane koçluk veriyorum seneden. 50-60 tane koçluk? Evet. Kayseri, Sivas, Ankara'ya kadar. Ankara, kaça gidiyor bu? Bu şimdi verse 150 kağıt vermem 150 bin lira evet yahu sen kafayı mı yedin aziz abi sen ne konuşuyorsun Lan, kendi kendine 150, ya aziz abi buyur efendim bir dur ya vermem şapkamı efendim oha aziz abiye bak ya yiğidin şapka verilmez abi o ne orada ya alırlar şapkanı. <laughs> <laughs> alırlar şöyle bir kafan güneş yani görsün yani uyanık millet, millet bir yiğit görsün Aziz abi sen buna şimdi ciddi ciddi 150 bin Ciddi diyorum. Vallahi ciddi diyorum. Ya yani, 50 bin liraya vermem diyor. Vermem. Abi ben 7 kişilik kurbanı 50 bin liraya aldım be. Onlar ne ki? Allah Allah. Vallahi harik. Yani bu diyorsun 150 bin lira. Evet efendim. Damızlık olduğu için. He? Damızlık olduğu için. Damızlık normali. Değerli, Sivas genelinde normalde kasaplık olsa belki en fazla 10 bin lira olur. 10 bin TL olur yani. He. Ama da, damızlık olduğu için. Sürünün hepsi mi damızlık? Bunlar evet damızlık. Koşlarımız. Evet, evet, Gözüm gibi bak. Koşlarımız evet, evet. aynen öyle. Eyvallah. Allah zaman... nazardan saklasın. İhracat yapıyor muyuz? Evet. Ee... Sen dur bakalım cevapları verebilir İhracat yapıyor muyuz? <laughs> i̇hracat. İhracat senede. 50 60 tane koçluk satıyorum. İhracat yurt dışına. Yurt dışına bilmiyorum. Ben Nasıl ona efendim. Kendim Türkiye içi. Türkiye içi. Ben yurt dışı konuşuyorum. mesela Alman geldi dedi ki Aziz abi Almanla işim yok. Bu Türkiye'ye gidecek tamızlık olarak. <laughs> Almanla ne işim var benim? Amerikalı geldi istedi. Yok yok hiç vermem. Bir milyon verdi. Bir milyonla itacı bu. Kangalda kalacak. Sivas'ta, Ankara'da kalacak. Adamsın! <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Im. Diyor ki Türkiye'de ben para meşgulu değilim. Adam meşgulu. Daraldığım zaman gider başkanımdan alırım. Peki hepsine niye yıldızlı bayrak mührü vurdun? Türk olduğum için. Türk oğlu Türk'üm. Onu ne diyorum? Adamsın Aziz abi. Aziz abi şimdi seni bir daha da kandırasım gelmiyor. Bayrağım da vardı bayram gel burada kırdı. Çıkamıyor. Oraya yani. en yani. Şey, yani Aziz abi sen koç gibi adamsın. Seni sırtıma almak istiyorum. Yok efendim. Abi adam taşır ya, Çocuk mı? mu ya? Değil. Adam taşır mı? <laughs> Koçu mu? He. Dene bakayım bir. Ay taşır mı diyorum. Koş taşır tabi illa ki taşır Vallahi sıkıntı biliyorum. yok korkma. Eyvallah değerli dostlar gerçekten tam bir aslan parçası. Abi bunların kuyruklar niye böyle aziz abi? Zaten <laughs> genel güçlü. Akkaraman koyununun zaten normalde sırtında etinde yağ olmaz. Ku, yağ kuyruğuna verdiği için kuyruğu bu şekilde etinde kesinlikle yağ olmaz. Eyvallah. Kuyruğu da cins diyorsun yani. Aynı, diyor. Aynen. Evet, Ak değerli Ak dostlar yani diyeyim. öyle bir ayakları var ki ön ayaklar, arka ayaklar, kafa bölgesi tam bir aslan parçası diyoruz. Koçlarımızla gurur duyuyoruz. Evet Sivas, de, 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 de. Sivas evet şöyle yolculuyoruz kralı değerli dostlarımız. Evet değerli izleyicilerimiz çok güzel bir cümle kullandı değerli başkanımız. Dedi ki kangal köpeğiyle kangal koyunu etle kemik gibidir. Birbirinden ayrılmaz. Eğer ikisinden bir sürü de yoksa o sürü sürü sayılmaz dediler. Evet. Türkiye'nin evet. en güçlü evet, çobanıyla birlikteyiz. Aziz abi coştukça coştu. Kolay değil. Bu ovalarda, bu dağda, bu bayırda yaklaşık 60 yıl hayvanın peşinden koştu. Doğru yok, doğru mu abi yok efendim. <laughs> Nasıl oldu Yani çobanlık yapmadım. Sürü sahibi. Sürü <laughs> sahibi. Sen patronsun da. E ya adam Vallahi gariban le, aa adam. adam. Gariban mı? Ola <laughs> <laughs> bir koça 150 bin lira istiyorsun Aziz abi garibanım diyorum be. Arkada var 30 tane koç. 30 çarpı 150. Yok. Hepsi 150 <laughs> etmez. Doğru ya doğru. Olsun. Herkes Ama de değer, o, değerine o göre. O 150'lik, o 150'lik. var, 30'luk var. 150'lik var. Bu aslan parçasını kaça verirsin? Bu köpek <laughs> değil değil Satılır. pay biçilmez biz Sat. köpek şimdiye kadar satmadık. Mı diyorsun ki ben para geçmez burada diyorsun. Yok efendim. Dolar hiç geçmez. Hiç efendim. Altın. Dolar nerede? Yura. Euro. Sen doları zaten getir başka düğünle. Türk lirası yine. Ün, Türk lirası yine. Adamsın. Yok usta. Ulan beton gibi yemin ediyorum ya. <laughs> Vallahi beton gibi ya. <laughs> La çeksen çekmiyor gelmiyor içsen itmiyor gelsen gelmiyor ya. Şey çavuş. Abi senin içine ya beton. Şeyin. Abi. Buyur efendim. Beton mu döktüler içine ya? Demirden şey olmuş. Beton, Baş beton, beton Orijinal sürü, orijinal Sivas kangalıyla koruyoruz. Doğru mu efendim? Evet, efendim? Doğrudur. Evet efendim. Kangal koyun bekçisi. Böyle bir sürüyü ancak böylesine güçlü bir güçlü köpeğin koruması. Olmaz. Aynen kangal köpeği olmazsa olmaz. Buralarda peki kurt falan oluyor mu abi? Kurt illaki oluyordur. Şu anda biz görmedik ama. Ama gerçi... kurdun da bu koça, bu koyuna gücü yetmez bu abi be. Yeter yeter. Allah fırsat vermez. Kurda. Helbet canım. Ne diyorsun ya? kurda. Eyvallah değerli dostlarımız yolumuza şimdilik devam ediyoruz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.